Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kpss 2024 merkezi tercihler ne zaman başlıyor? Net tarihi size söyleyeceğim birazdan ve tercihler başladığında neler yapacağınızla ilgili kısa net bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle orta öğretim, ön lisans ve lisans tercihleri beraber başlıyor arkadaşlar. Şimdi hemen buradan tarihler ne zaman ona bakalım. Şimdi aşağı inelim. Burada zaten son alım olarak geçiyor. Bakın burada hemen 2024'ün ikinci alımı. Baktığımızda tarihler 19'unda başlıyor arkadaşlar. Bu ayın 19'unda başlıyor. 26'sında bitiyor. Bu arkadaşlar ikinci yerleştirme tercihi. Hem orta öğretim hem lisans hem de ön lisans öğrencileri burada tercih işlemleri yapacaklar. Şimdi başladığında nasıl bir tablo karşınıza çıkacak ondan bahsedelim. Şimdi bakın bu birinci tercih arkadaşlar. Birinci alımdaki tercih. Bu şekilde bir tablo yayınlayacak sistem. Bu tabloyu yayınladıktan sonra orta öğretim kadroları burada, ön lisans kadroları burada, lisans kadroları da burada yer alacak. Buraya misal gelip tıkladığınızda örnek veriyorum. Bakın burada arkadaşlar bir yakınlaştıralım. Şurada bakın kadroları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Teknisyen, vagon teknisyeni, hasta bakıcı şeklinde alımlar geliyor bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi alımlar geliyor. Siz buradaki kodlara dikkat edeceksiniz. Bu kodlarla tercih vereceksiniz. Bu kodların anlamları nelerdir? Bu kodları nasıl okumalısınız? Bununla ilgili zaten tercihler başladığında ben çok detaylı videolar paylaşacağım. Onun için sürekli söylüyorum, kanala abone olup takipte kalmanız sizin yararınıza olacaktır. Bu arada sayfamıza gelip abone olduktan sonra bakın şurada bir link var. Bu linkten tıklarsanız arkadaşlar açıktan alımlar var. Yani devlet açıktan alımlar da yapıyor. ÖSYM dışında açıktan alımlar da yapıyor. Oradaki ilanlara da başvuru yapabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Bakın buraya geldiğimizde misal özel koşullar var. Genelde merkezi atamalarda özel koşullar çok önemli. Misal az önce gösterdiğim kodlar bakın burada anlamları var hepsinin. Misal örnek veriyorum. 1101 kodu erkek cinsiyeti alınıyor demektir. Burada 6205 kodu MEB onaylı aşçılık sertifikası isteniyor demektir. Burada özel kodlar var. Başvuru yaparken bazı meslekler, örnek veriyorum aşçı alımı oluyorsa şuradaki kodu sizden isteyebilir. Bu da ne demektir? MEB onaylı aşçılık sertifikanızın olması gerektiği anlamına geliyor. Eğer bu belgeye sahip değilseniz bu kodlu ilanlara başvuru yapamıyorsunuz. Yani biraz detaylı bir işlem. Ondan dolayı siz 19 Aralık geldiğinde ben bunların hepsini detaylı olarak ayrı ayrı size anlatacağım. Kanala abone olup takipte kalmanız sizler için yeterlidir. Şimdilik hepinize iyi günler.